Merhabalar, bu videoda sizlere müstakil ev maliyetleriyle ilgili bir sunum yapmak için buradayız. Sunumunu yapacağımız müstakil evimiz 157 metrekare 3 artı 1 plana sahiptir. Böyle bir evin inşasına başlayabilmek için öncelikle ruhsat işlemlerini tamamlamanız gerekir. Ruhsat giderleri tüm giderler dahil yaklaşık 100 bin Türk lirasıdır. Ruhsatınızı aldıktan sonra, temel kazı ve hafriyat işlerine başlayabilirsiniz. Hafriyat ve kazı işleri yaklaşık 40 bin Türk Lirası tutacaktır. Kaba inşaat için öncelikle işinin ehli ve referansları olan bir usta ile çalışılmalı. Kaba inşaat, kalıp, demir, çatı ve duvar işlerinden oluşmaktadır. Kaba inşaat için ortalama 140 metreküp betona 260 bin Türk Lirası, 8 ton demire ise yaklaşık 160 bin Türk Lirası bütçe ayırmalısınız duvar, çatı malzemeleri ve oluklar için ayırmanız gereken bütçe ise yaklaşık 120 bin Türk lirasıdır. Kaba inşaat işçiliği için ayırmanız gereken bütçe ortalama 190 bin Türk lirasıdır. İnce inşaat işleri, sıva, pencere, alçı, fayans mermer, boya ve dış cephe mantolama, elektrik tesisatı, mekanik tesisat, mutfak dolabı ve iç kapıların montaj işlerinden oluşmaktadır mekanik tesisat işlerine, kaba ve montaj malzemeleri dahil ayırmanız gereken bütçe 100.000 TL'dir. Elektrik işlerine ise, kaba ve montaj malzemeleri için 100.000 Türk Lirası bütçe ayırmalısınız. Dış cephe ve iç cephede sıva, mantolama, alçı ve boya işleri için yaklaşık 320.000 Türk Lirası ayırmalısınız. Zemin ve ıslak zemin seramik işlerinde, şap betonu, işçilik ve malzemeler dahil ayırmanız gereken bütçe ise yaklaşık 140.000 TL'dir. PVC doğrama pencereler ve tüm kapılar için ise yaklaşık 180 bin Türk lirası bütçe ayırmalısınız. Ek giderler için de ortalama 80 bin Türk lirası bütçe ayırarak evinizi tamamlayabilirsiniz. Tüm giderler göz önünde bulundurulduğunda evin toplam maliyeti 1 milyon 750 bin TL'dir. Fiyatlar 2023 yılı Ağustos ayı için standart malzemeler baz alınarak hesaplanmıştır. Bölgenize ve malzeme kalitesine göre fiyatlarda değişiklik olacaktır. Hayalinizdeki eve en kısa zamanda sahip olmanız dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.